Konnektör ve kablo bağlantıları güneş enerji sistemlerinde arkadaşlar önemlidir. Biliyorsunuz elektrik hatlarında kablolar bir kayıp unsurudur. Kablo direnci küçük olsa da mutlaka üzerinde küçük de bir kayıp oluşmaktadır. Arkadaşlar bu kayıp P kayıp eşittir I kare çarpı R formülünden de hatırlarsanız akım arttığı zaman kayıp gücümüz artmaktadır. Güneş enerjisi sistemlerinde on iki yirmi dört voltluk gibi gerilimlerin yanı sıra çok yüksek miktarda akımlar oluşmaktadır. Akım yüksek olduğu için kayıplar artmaktadır. Bu nedenle kullanılan iletken kesiti yüksek seçilmelidir ve bağlantı aparatları standart ve uygun olmalıdır. Bunun için de multi kontak dediğimiz M C dört kontak, konektörler kullanılır. Ee, solar kablodaki transfer kayıplarını minimize etmek için büyük kesitli iletkenlere ihtiyaç duyulur. Bu iletkenlerin bağlantısının eklerinin standart ve sağlam olması hat kayıplarını azaltacaktır. Ayrıca sistemdeki standartizasyonu sağlayacak ve eklerin standart bir şekilde bağlanmasını sağlayacaktır. Şekilde gördüğümüz bir M C dört bağlantı aparatı arkadaşlar. Ee, piyasada birçok M C dört bulunmaktadır. Özellikle Çin'in de bu işin içinde olmasıyla e, standartlarının altında e, uygun olmayan bağlantı aparatları da oluşmaktadır. Orijinal bir M dörde baktığınız zaman arkadaşlar arka tarafında altıgen olmayan bir kablo rakoru, e, beyaz baskılı standart bir sembol üzerinde olacak ve artı ve eksi kutuplar belirtilmiş olacak. Siyah renkli şurada işte bir conta olacak ve üzerinde şurada görmüş olduğunuz oymalı bir şekilde, üzerine işlemeli bir şekilde M C konektör yazısı olacak arkadaşlar. Genelde standart olarak kon-, konektörlerin özelliğinde bunlar var. E, Konektörler P V güneş panellerinin kurulumunda işçilikten bize zaman kazandıracaktır. Yani bağlantıyı tak sök şeklinde yapılmamızı sağlayacaktır. Seri veya paralel bağlamaları daha rahat yapacağız. Kurulum maliyetlerinin düşmesi gibi özelliklerden dolayı tercih edilmektedir. Şekilde eksi kutup bir konektör bağlantısı, bir de artı kutup konektör bağlantı ucu görüyoruz arkadaşlar. Bağlantılarımızın içinde arkadaşlar kablomuzun içine yerleşen yüzükler bulunmaktadır. Bu yüzükler arkadaşlar konnektör aparatının içine geçmektedir. Şu görmüş olduğunuz tekli konnektör, ikili konnektör ve üçlü konnektör bağlantıları bulunmaktadır.
Konnektörlerden akım geçerken arkadaşlar elektrikte hatırlarsanız her bağlantı aynı zamanda bir direnç teşkil eder. Bu direnç de bir ısı açığa çıkarır. Arkadaşlar kaliteli ve standartlara uygun bir M C dört konnektörle yapılmış bağlantı incelendiğinde termal kamera ile bakın şu şekilde bir termal kamerada görüntü oluşuyor. Fakat kalitesiz ikinci kalite konnektörlerle bağlantı yaptığınız zaman üzerinde arkadaşlar bir direnç oluşmaktadır. Daha ucuzu tercih etmek bu noktada bir hatadır arkadaşlar. Ee, üzerinde oluşan ısı da aynı zamanda kayıpları artırmaktadır. Ayrıca güneş panellerindeki çok büyük bir sorun yangın oluşma arıza riski. Bu riski artırmaktadır arkadaşlar. Termal kamerayla incelendiğinde bakın farklı bağlantı markalarıyla yapılmış incelemede bağlantıların ısınma derecelerini görüyorsunuz. Arkadaşlar konnektörlerin su geçirmemesi, ayrıca ultraviyole ışınlara karşı dayanımlı olması lazım. Aşınmaya karşı dayanımlı olması lazım. Çürüme ve paslanma ile atmosferik olumsuz etkilere, hidrolize, doğal yağlara, kimyasallara ve kemirgenlere karşı son derece dayanıklı olmaları gerekir. Yüksek ısılarda bile yüksek performans göstermeleri gerekir M C dört konnektörlerin. E, çünkü düşündüğünüz zaman dış ortamda, atmosferik ortamda bunlar bulunuyorlar. Burada da arkadaşlar dış atmosferik etkilere karşı dayanım ve direncinin yüksek olması istenen bir durumdur. Montaj yaparken arkadaşlar klasik e, keski aletleri veya penseler değil, e, M C dört konnektörlere özel bağlantı aparatları kullanılmalıdır. Her zaman sıyırma ve sıkma için konnektör üreticisi tarafından sağlanan ekipmanları montaj talimatlarına uygun bir şekilde kullanmak gerekir. Arkadaşlar M C dört konnektörlerin bağlantı aparatını görüyorsunuz arkadaşlar. Sıkma pensi, yüzük sıkma pensi, e, ayrıca konnektör bağlantıları için sök tak bağlantı anahtarları arkadaşlar. E, standart olan budur. Bunların kullanılması gerekir. Arkadaşlar ilk önce bakır kablolara yüzüklerin geçirilmesi gerekir. Yüzüklerin arkadaşlar bakır kablonun dışı kalay kablo kablodur. Bunlara yüzükler geçirilip sıkma pensiyle sıkılır. Daha sonra konnektörlerin içine yerleştirilerek konnektörler e, rakorlarla sıkıştırılarak bu bağlantı sağlamlanır. Daha sonra artı ve eksi uçlar birbirine çok rahat bir şekilde tak çıkar şeklinde söküp takılabilir. Konnektör seçimi arkadaşlar oldukça önemlidir. Hatta sertifikalı bağlantılarda bile performansları farklı tedarikçiler arasında büyük oranlarda değişim olabiliyor.
Aynı sıcaklık ve akım değerlerinde bulunan farklı marka ve modellerdeki P V konnektörlerin temel görüntüleri kontak direnci ne kadar yüksek olursa iç sıcaklık da o kadar yüksek. Bununla birlikte yüksek kayıplarda sistemde zarara sebep oluyor. Bakın farklı markaların bir araya getirilmiş olan M C konnektör bağlantılarını görüyoruz burada. Ee, bu bağlantılarda hepsinde aynı derecede akım verildiğinde bağlantıların hepsinin yaymış olduğu ısı aynı değil arkadaşlar. Kalitesiz olan bağlantılarda yüksek ısı direnç oluşmaktadır. Eğer kaliteli orijinal M C dört konnektörlerde ise herhangi bir ısı oluşmamaktadır. Bu bizim için hem kayıpları azaltmaktadır hem de arkadaşlar sistemdeki yangın risklerini en aza indirmektedir. Kontak direnci arkadaşlar iki bağlantı noktası arasındaki elektrik akımının geçişi sırasında karşılaştığı zorluktur. Bu kontak direnci bütün elektrik kablo bağlantılarında veya kontaktörlerin, rölelerin kontak noktalarında meydana gelen bir dirençtir. Bu dirençten akım geçerken bir ısı açığa çıkar. O noktada bir ısı oluşabilir. Eğer mevcut akım geçen kontak akımını kaldırabileceğinin üzerindeyse kontaklar zarar görmektedir. Bu şekilde bağlantı noktalarında da bu durum geçerlidir arkadaşlar. Ee, kontak direnci de aslında kablonun doğru sıyrılıp sıkılması konusunda önemli bir mevzudur. Tavsiye edilen araçlar kullanılırsa, montaj talimatları takip edilirse arkadaşlar herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Bakın kablo direncinden kaynaklanan, bağlantı direncinden kaynaklanan bir yanma oluşan aşırı direnç aşırı ısıyı meydana çıkarmış ve dolayısıyla burada erime ve yanma oluşmuş. Arkadaşlar şurada sıkma pensiyle yapılan doğru sıkma yukarıdaki, alttaki de yanlış yapılmış bir sıkma görülüyor arkadaşlar. Temel bir uyarımız var bu noktada. P V modül bir jeneratördür, elektrik üreticidir. Dizi olarak bağlandığında canlı parçaları üzerine oluşan gerilim yüzlerce volta ulaşabilir. Kablo ve konnektörleri çalışırken bunu unutmamamız gerekir. Kesinlikle yük altında, enerji altında kablolama işlemi yapılmamalıdır. Kesme, sıyırma, sıkma işlemleri enerji ve yük taşıyan parçalar üzerinde yapılmamalıdır. Bu noktaya dikkat etmemiz gerekir. P V konnektör arkadaşlar, e, invertörlerin giriş çıkış noktalarında kesinlikle boş bir nokta bırakılmamalıdır. Bağlantıların gevşek olmaması ve sıkı olmaması, olmasına dikkat edilmelidir. Fiş bağlantıları yük altında kesinlikle yapılmamalıdır. Takma ve sökme işlemleri sadece bağlantı kesildikten sonra yapılmalıdır. Şu şekilde bakın bağlantı noktasında, invertör bağlantı noktasındaki aşırı direnç ve ısıdan oluşan bir erimeyi görüyoruz.
Sistemimizde arkadaşlar mümkün olduğu kadar farklı konnektör markaları değil, standart bir markayla çalışmamız gerekir. Kalite standartlarına uygun bir marka olması burada önemlidir. Dediğimiz gibi burada fiyattan arkadaşlar kazanacağız diye kalitesiz ürün kullanmamak gerekir. Kalitesiz ucuz olduğu için kullanılan kalitesiz ürünün ileride bize çok daha büyük arızalara ve maliyetler getireceğini unutmamamız gerekir. Fiş bağlantısı sürekli mekanik gerilmeye veya kazara çekmeye maruz bırakılmamalıdır. Kablo kablo sargılarıyla sabitlenmiş ve kablo kanallarına konmalıdır. Fiş konnektörler I P koruma sınıfına göre su geçirmezdir. Ancak su altında sürekli operasyonlar için uygun değildir. Çatı yüzeyine doğrudan konnektörleri koymayınız. Kablolamada arkadaşlar kablolar ve konnektörler kablo bağlarıyla sabitlenmiş ve kablo kanallarında muhafaza edilmelidir. Fiş konnektörleri I P koruma sınıfına göre su geçirmezdir. Ancak su altında sürekli operasyon için uygun değildir. Çatı yüzeyine doğrudan konnektörler koymayınız. Konnektörlerdeki oluşabilecek muhtemel arıza sebepleri şunlardır arkadaşlar. Eğer düşük kaliteli konnektör kullanımı, bunlar arkadaşlar konnektör bağlantı noktalarında aşırı ısınmalarına sebep olur. Farklı marka konnektörlerle birleşim yapmak, farklı imalatçıların kullanmış olduğu, arkadaşlar üretmiş olduğu konnektörleri kullanmak ve konnektör sıkma işleminin, kablo yükleme sıkma işleminin doğru yapılmaması arkadaşlar bu bağlantı noktalarında ağır noktalarında arızayı oluşturan etmenlerdir. Şekilde gördüğümüz bakın yanlış yapılmış bağlantıları görüyoruz. Yanlış sıkmalar, yanlış kablo geçirmeleri, doğru bir bağlantı, doğru kablo sıkma, bakın doğru yapılmış bir ek, doğru sıkılmış bir kablo görüyoruz. Ve en önemlisi de arkadaşlar standartlara uygun konnektör kullanılmalıdır. Hatalı konnektör birleştirmesinden sahada oluşan arızalara bakalım. Hatalı eşleşme sıklıkla dizide bağlı bulunan son P V modülde yapılmaktadır. İzolasyon hatası invertörlerde hata uyarısı elektriksel şok tehlikesi oluşturmaktadır. Konnektör kontaklarında paslanma ve oksitlenme oluşmaktadır. Aşırı ısınmadan dolayı konnektörlerde yangınlar oluşmaktadır arkadaşlar. Sahada görülen arızalar genelde bunlardır. Şimdi de solar kabloları inceleyelim arkadaşlar. Solar panellerin en önemli bir parçası da solar kablolardır. Solar kablolar fotovoltaik uygulamalar için özel olarak üretilen kablolardır. Eğer doğru solar kablo seçilmezse solar panellerden yeterli verim alınamaz. Solar panellerin ömrünü kısaltabilir, hatta hayati tehlikeye de yol açabilir.
Kullanılan solar kablolar arkadaşlar kalay kablo, bakır örgü kablodur arkadaşlar. Dışında çapraz bağlı izolasyon malzemesi ve çapraz bağlı özel kılıf malzemesi bulunmaktadır. Bu malzemeler arkadaşlar özelliklerini biraz sonra geleceğiz. Genelde iki buçuk, dört, altı, on, on altı milimetre çaplarında arkadaşlar kablolar kullanılır. Solar panellerde arkadaşlar üç çeşit kablo tipi vardır. D C kablolar, A C kablolar, kontrol ve haberleşme kabloları. Santrallerde en çok zarar gören kablolardır arkadaşlar. D C kablolar bazı şartlara uygun olmak zorundadır. Bunlar kablonun yirmi beş sene ömrü olması gerekir. Yanmaya karşı direnci yüksek olması gerekir. Eksi kırk dereceye kadar soğuğa dayanıklı olması, doğaya dış atmosferik etkilere karşı dayanıklı olmasıdır. Oksitlenmeye, ozon etkisine karşı, neme karşı, basınca karşı dayanıklı olmalıdır. Ultraviyole ve ozona dayanıklı olmalıdır. Asitlere karşı dayanıklı olmalıdır. Esnek olmalı. Kolayca ayırt edilebilmeli ve renk solmaması olmamalıdır. En önemlisi güneş enerjisi gibi doğaya zarar vermemeli, çevre dostu bir kablo kullanılmalıdır. Ayrıca arkadaşlar kemirgen ve haşerelere karşı da kablonun dayanıklı olması istenen bir durumdur. Solar kablolarda bakın kablo kanalıyla yapılmış doğru bir kablolama görüyoruz arkadaşlar. Bir dönüş kablolaması. Solar panellerde aldığımız verimi azaltan bir diğer faktör de solar kabloların aşırı uzun olmasıdır. Bu nedenle arkadaşlar doğru kablolama önemlidir. Doğru yollardan gidilmesi önemlidir. Bu nedenle kablo ile bağlantıların en kısa yapılabileceğinin hesaplanması gerekir. En kısa yoldan kablo götürülmelidir. Gereksiz uzatmalara gidilmemelidir. Solar kablolarınızı açık alanda bulunacak ise kabloların izolasyonuna oldukça dikkat etmemiz gerekir. İzolasyonun iyi yapılmasına önemi ultraviyole ışınlar gibi dış faktörlerin kablonun enerji taşıma verimini etkilememesidir. Bu özellikler arkadaşlar, saydığımız bu özellikler tüm solar kablolar taşımalıdır. Solar kablo alırken solar kablo fiyatları sizi seçime yönlendirmemelidir. Unutmayın ki kablo alırken yapacağınız tasarruf ardından size daha pahalıya mal olabilir. Eğer uygun olması için kalitesiz bir solar kablo seçimi yaparsanız bu kablolar enerji taşırken ısınır. Bu durumda hem kablonuzun ömrü kısalır hem de kablodan aldığımız verimi arkadaşlar azaltacaktır. Kablolarda arkadaşlar gereksiz enerji düğümleri olmamalıdır. En kısa yoldan, en uygun hattan, kablo kanalından götürülmelidir. E, kutuplar arasında döngü olmamalıdır. Bir polarite veya topraklama arasında döngü olmamalıdır ve doğru kablolama yapılmalıdır. Bakın şu şekilde şurada gördüğümüz kablolama doğru bir kablolama. Kablo kanalından götürülmüş en kısa yoldan bir kablolamadır.
Çeşitli kablolama örnekleri görüyoruz arkadaşlar. Konnektörlerin bağlantılarıyla invertörlere giriş yerleri ve kablolamalar. Solar paneller arkadaşlar yüksek e, toplamda solar dizilerde arkadaşlar yüksek akım oluşmaktadır. Solar kablolardan geçen akım yüksektir arkadaşlar. Güneş enerjisinin e, güneşin e, görülmesiyle birlikte gör, e, panelin güneşi görmesinin artmasıyla birlikte üretilen gerilimde pek değişiklik olmaz ama akımda artma ve azalma olur arkadaşlar. Özetlersek arkadaşlar konuyu, solar panellerde üretilen elektrik akımı solar kablolar ile iletileceği için solar kablo seçimine dikkat edilmesi gereken hususlar saydık. Öncelikle kalitesiz kablolar akımı iletirken ısınırlar. Bu ısınma verimliliği düşürür. Bu nedenle kullanılacak kablo fiyatları yerine kablo kesiti önemsenmelidir. Eğer kabloların geçtiği yerler açık alanlar ise bu alanlarda kabloların izolasyonu önemlidir. Bu nedenle seçilecek kablolar U V gibi gözle görülmeyen ama verimliliği azaltan etkilere karşı korumalı olmalıdır. Solar kablonun gerektiğinden fazla uzun olması kablo üzerindeki gerilim oranını yükseltecektir. Bu da üretimde kayıp oranını artırır. Bu yüzden doğru hesaplama yapılmalı ve uygun kablo ve kablolama yapılmalıdır. Solar kabloların yoğun bir kablo çapı bulunmalıdır. Kullanılacak kablonun çevresel şartlara karşı dayanıklı ve uzun ömürlü olması gerekir. Solar kablolar az yer kaplamalıdır. Dış atmosferik etkilere dayanıklı olmalı ve en önemlisi uygun kablo kesiti kullanılmalıdır arkadaşlar.